Tada! iki bin yirmiye hoş geldiniz arkadaşlar. Siz istediniz, biz yaptık. Yılbaşında basit içerikle sizin de rahatlıkla hazırlayabileceğiniz güzel, basit bir kokteyl düşündük. Bunun için öncelikli olarak bardağımı buzladım. Ve herkesin imrendiği, özlediği, genelde vitrinde bir şişe bulundurduğu Malibu'yu aldım. Ortalama dört beş C L kadar Malibu koydum. Ben birazcık daha e, yüksek alkollü sevdiğim için bir iki C L'de vodka ilavesi yaptım. Ve üzerine sadece taze portakal suyu ilavesi yapıyorum. Tatlı portakal olması bu aşamada önemli tabii ki. Ve isteğinize göre içine birkaç dilim portakal veya Malibu'nun tatlıyla portakal da tatlı olacağı için birazcık lime sıkarak veya birkaç dilim limon koyarak bunu yumuşatabilirsiniz. Ve yılbaşını, oh, taze, egzotik, birazcık da fresh geçirmek isteyenler kesin böyle geçirmek istiyorsunuzdur. Allah'ım çok iyi. Aynı zamanda tabii ki vitaminli güzel bir başlangıç da yapıyor. Malibu'dan hissetmediğiniz alkol sabahleyin yılbaşına mutlu girmenize neden olabilir. Ve umarım yalnız girmezsiniz tabii ki. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yılbaşı videolarımız tam hızıyla, son hızıyla devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Benim de birazcık boğazım gıcıklanmış. İyi gelecek. Arkadaşlar merhaba, mutlu yıllar ve bu videoyu siz sevenlerimiz için olabildikçe basitleştirmeye çalıştık yine. O yüzden bugün bir bardağımız var. Bardağımızı öncelikli olarak buzluyoruz güzelce. Soğumaya bırakıyoruz ve bu aşamada kokteyl bardağımın içerisine hiç cigır yok. Göz kararı üç dört C L kadar vodka ilave ettim. Bunun üzerine Malibu ilave edebilirim ama benim elimde liçi likörü olduğu için liçi likörü koyacağım bir miktar. Bu standart dört C L iki C L gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar ortalama üç dört C L kadar bildiğim marketten aldığım vişne suyu. Bunun üzerine de yine kendi yaptığım kırmızı meyveler püresiyle buna birazcık renk kattım. Ve bu şekilde durdu. Şimdi bu aşamada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Shaker'ımın içerisine ortalama bir iki tane buz atıyorum. Sadece iki tane yeterli olur. Ve içerisine beş altı C L kadar süt koyuyorum. Kapatıyorum ve iyice çalkalıyorum. Buradaki amaç e, sütü köpürtmek, krema haline getirmek ve iki parça buzla beraber onu iyice vurdurmak.
Ses değişti. Shaker'ımı açtım. Bu kremamsı yapıyı iyice gördüm ve iri taneli baloncuklar var. Sadece şöyle birkaç kere vuruyorum. Sanki bir latte yaparmış gibi ince krema alıyorum. Ve bu ince kremayı kokteylimin üzerine şöyle çevirdikten sonra iyice yavaşça döküyorum. Ve kokteylimiz hazır. Kokteylimizin ismi Sütlü Nuriye ve iki bin yirmi hoş geldin. Başka bir videoda, başka bir senede, yine seneye tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka bir... Oh, çok iyi. Vallahi çok iyi. Karlar düşer. Düşer düşer ağlarım.